<laughs> Mimbarı kim iyi yiyebilir? Tosun Baba yiyebilir. Aha. Hoppa ya. Üst. Gulu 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 gulu. Mimbar nasıl yapılır arkadaşlarım? Bu mimbar burguruna yapılır. Kiskibar burguruna. İçi maydanozlu, çok sıcak ama.
Yesene.
İyi, dur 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 lan. Maydanozla yapılır. Salça biberiyle yapılır. İçine soğan koyan, maydanoz doğran, yeşil biber doğran, içine karabiber atan, şöyle bu Hacı Bekir cücük eti değil ya biz buna, ha şöyle. Hop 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 hadi. Hop hop hop. Hop hadi. Hop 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 hop. Oo, bak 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 kadan alım senin, bak şöyle. Mimbar nasıl yapılır? Mimbarlar nasıl yenir? Torunlar bile alıştı maşallah, sübhanallah.
Evet dede, biz de acıktık.
Sen de mi alıştın şöyle, bak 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 anam, bak bak bak. Vay.
Dede ben de alıştım.
Sen de mi alıştın? Hay Allah'ım.
Ben de.